Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bayramdan sonra bugün ilk mesai. Aziz Allah ezanlar da okunuyor. İnşallah Rabbim emekçilere bir an önce güzel haberleri getirir. Vesile olur. Değerli arkadaşlarım, Kcp süreci içerisinde birçok yayın yaptık. Takip ettiniz. Şimdi artık son viraja geldik. Öyle diyeyim kardeşlerime. Teklifin bu hafta gelip gelmeyeceği tabii ki belli değil. Yani bayramdan sonra ifadesi var. Bu açık bir ifadedir. Hani ucu açıktır. Bir de dikkatimizi çeken şöyle bir durum söz konusu. Türk İş kanadı ayın 12'sine kendi kurulunu topluyor. Daha önce kaç kere toplandılar biliyorsunuz. Geçtiğimiz dönemde de toplanıp bir basın açıklaması, basın açıklaması dediler. Aynı şeyleri tekrar ettiler. Bunu da duydunuz, biliyorsunuz. Şimdi burada şunu anlamlandırmak lazım. Ayın 12'sine niye bunlar toplantı koydular? Hani zaten hep toplandınız. Daha geçen gün yine toplandınız. Yani ekstra ortada hiçbir şey yok. Bayramdan önce dediniz ki ayın 12'sine toplantı. Hani ekstra ne var? Zaten toplandınız sizler. Kaç kere toplandınız? Bir vahiy mi indi yani, ne oldu? Öncelikle soru işareti burası. Yani 12'sindeki toplantının amacı ne? Amaç Kcp değerlendirmesi ise yapılacak olan işte eylem hazırlıkları vesaire bunun toplantısıysa daha önceden bunu yaptınız zaten siz. Kaç kere yaptınız? Eğer bugün, yani bugün de o ihtimal var. Bugün veya da yarın hükümet tarafının teklifi gelirse, bu teklifi siz biliyor muydunuz o zaman? Bugün, yarın gelecekte biz işte ayın 12'sine hemen acil toplanalım diye. Böyle bir şey mi söz konusu acaba? Öyle bir şey değilse siz 12'de niye toplanıyorsunuz ayın 12'sinde? Yine birazcık zaman kazanmak için. Olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Biz toplanalım. Neyin toplantısını yapacaksın kardeşim? Teklif gelmemiş. Zaten kaç kere toplandınız.
Teklif gelinecek dedi. Siz hop toplantı koydunuz yine. Geçtiğimiz gün yine çarşamba günü yok işte pazartesi büyük bir basın açıklaması yapacağız. Rüzgar yaptınız. Perşembe, cuma teklif gelebilirdi. Demek ki biliyorsunuz gelmeyecek. Hükümetle kol kolasınız dediğiniz zaman da kızıyorsunuz ondan sonra. <clears throat> Değerli arkadaşlarım bakın bu süreci hep beraber çok iyi takip edeceğiz. Birkaç KCP ile alakalı birkaç daha şey söylemeden önce bir de şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bu dediklerimi çok dikkatlice dinleyin. Çünkü bazıları sizi aptal yerine koyuyor. Çok özür dilerim sizlerden. Yani birileri sizi aptal yerine koyuyor. Ben Şeref Buldum. Huzur Sağlık Sendikası Genel Başkanı. Bakın. Tayin için Ankara'da Ankara Teşkilatımız, il başkanımız ve il başkan yardımcılarımızla genel merkezden yazı yazarak valiliğe Anıt Park Meydanı'nı talep ettik. Daha sonra Ankara İl Teşkilatımız valiliğe çağrıldı. Ondan sonra Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü'ne teşkilatımız çağrıldı. Bütün bu resmi yazışmalar ve müzakerelerden sonra Anıt Park Meydanı'nı aldık. Miting yapmak adına ve tayin için gövdemizi siper ettik emekçilere. Çıktım orada konuşma yaptım. Hükümete karşı da sarı ağları da eleştirerek. Yine bunun yanında vergiyle alakalı, diğer konularla alakalı İstanbul'da yine yazışmalarımız oldu. Yine emniyete bizzat kendim gittim İstanbul'da yaşadığım için. Gerekli izinleri aldık. Yasal prosedürü tamamladık. Gittik orada da vergi olsun, meslek kodları olsun, diğer konular hakkında gerekli eleştirimizi ve haykırışımızı yaptık. 1 Mayıs'ta ben Taksim Meydanı'na, o anıtın önüne gitmek için ayaklarımın dibi su tuttu. 45 dakika yol yürüdük Genel Sekreterimiz Osman Bey'le. Her taraf kapatılmış. Yine valilikle yazıştık biz. Resmi izinler aldım ben. 45 dakika oraya ulaşmak için kaç tane, en az 20 tane polis koridorunda sorgulanarak geçtik. Resmi iznimiz olmasına rağmen. Ben 1 Mayıs'ta Taksim Anıt Park, Anıt Meydanı'nın önüne çıktım. Orada da sarıları eleştirdim. Emeği savundum. Şimdi bu sosyal medyada Aman herkes bizi dinlesin diyen triplere giren arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? He? Veyahut da bazılarınızın bir vasfı var mı? Bir yetkisi var mı? Resmi bir yetkiniz bile yok bazılarınızın. Nedir ellem bullem laf edebiyatı yapıyorsunuz? Bakın ben yaptıklarımı söylüyorum. Vergi ise vergi, meslek koduysa meslek kodu, tayinse tayin, 1 Mayıs'sa 1 Mayıs. Ve polis kameralarının eşliğinde ben bu açıklamaları yaptım. Sizler tek başınıza bir vasfı olanlar. Bunlardan birini yapabildiniz mi? Yapabildiniz mi? Gidip birileri belki şey yapıyor, bu büyük işte sarı ağların ve da buna benzer ağların bir mitingi oluyor, bir şey oluyor. Orada yancılık yapıyorsunuz. Sonra biz emek için mücadele ediyoruz diyorsunuz. Benim kimseyle kavgam hesabım yok. Emek adına, emekçi adına, yüreğini ortaya koyan, emek veren hepsinin alnından yüreğinden öpüyorum dedim ben zaten. Ben hiçbir şekilde hiç kimseye bir laf etmedim. Efendi efendi ben burada sadece yayınlarımı yapıyorum. Çünkü ben bir sendika genel başkanıyım. Ben sendikamı tanıtacağım. Kendimi tanıtacağım. Emeğin yanında olacağım ben. Sizler hiçbir vasfı olmayanlar. İnsanları topluyorsunuz, biriktiriyorsunuz işte. İletişim, iletişim, iletişim. Babanızın hayrına mı bunu yapıyorsunuz? Emekçiler de bunu yedi he. Vakit harcayacaksınız. İnternet harcayacaksınız. Bu emekçileri bir elde edelim. Bir potansiyelimiz olsun da bakalım nereden ne çıkar, değil mi? Bazılarınız için söylüyorum ben bunu. Asla ve asla. Ben bu tür arkadaşlara hiçbir zaman için en ufak bir yorum yapmadım. Bazı kendini bilmezler. Özellikle YouTube'dan bir ara o toparladı kendini biraz. Durup dururken bize laf etmeye başladılar ya. Ne oldu? Emekçi geri zekalı değil. Hani insanlara algı yapmayın. Kalkıp da işte aman odur, budur, şudur, kafanız karışıyor. Akıllı siz misiniz? Siz bilir kişi misiniz? Siz heyet misiniz? Ha? Delikanlı gibi kaçınız gittiniz o meydana çıktınız? Hükümet eleştirdiniz. Sarı ağalara, yancılar <laughs> yardımcılara sayın diyorsunuz ya. Sayın sayın, herkese sayın diyorsunuz. Bu mudur sizin delikanlıca hak arayışınız? Sonra patır patır sosyal medyalarınızı büyütmeye başladınız. Derdiniz ne sizin? Ben diyorum ki emek için mücadele eden herkesin başımın üstünde yerim var. Biz hepimiz kardeşiz, arkadaşız. O yüzden yargısız insaf yapmayın, infaz yapmayın. Yapmayın ya.
Birileri diyor ki bu YouTuber olmuş. Lan ne alakası var? YouTuber sizsiniz ha. Twitter bilmem ne işte sizsiniz. Takipçi kasan da sizsiniz ya. Ya bu insanlar, bu emekçiler burada bizi takip ederken siz derseniz ki ya emekçiler bakın sizi kasıyor. Siz bu emekçilere akılsız, beyinsiz dediğinizin farkında mısınız? Sizin aklınız bu kadar çalışıyor. Bunlar geri zekalı değil ha bu emekçiler. Bakmayın hani bu sendikacılık adına birazcık sindirilmiş, korkutulmuş ama bu çocuklar geri zekalı değil. Bütün yayınları takip ediyorlar. Herkesin ne konuştuğunu biliyor. Sizler bu çocuklara sizi kasıyor derseniz bu çocukları aptal yerine koymuş oluyorsunuz ha. Buna da dikkat edin yani. Gelin bir mücadele varsa hep beraber yapalım. Ama sizler farklı bir konudansınız. Ama herkes bizim ağzımıza baksın diyorsunuz. Bizim ağzımıza baksınlar. Allah Allah. Ya her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır değil mi kardeşim? Herkes kendi çapında, kendi bildiği bir yolda bir mücadele eder. Siz de o yolunuza bakın ya. Niye? Sen ana hedefe bakıp emek için yüreğini ortaya koymayıp da sağa sola bakıp birileri fazla izledi mi veyahut da birileri birilerini sevdiği zaman niye bundan gocunuyorsunuz? Ben şimdiye kadar hiçbirinize bir laf etmedim. Vallahi etmedim, billahi etmedim. Bir baktık ki arkadaşlar durup durup bu tarafa kanalize olmuşlar. Kafaları buna takılmış. Ya yapmayın, etmeyin ya. Emekçiler aptal değil ha. Kimin ne yaptığını, kimin ne bilgi verdiğini, her şeyi farkında. Tamam, her şeyin farkında yani. Birisini sevmezse sevmez, samimiyet görmezse görmez. Ama siz birilerine sizi kasıyor derseniz işte o karşınızdaki insan aptal yerine koymuş olursunuz. O yüzden sulh içerisinde gidelim. Herkes üzerine düşen görevi yapsın. Kimse kimsenin hakkında yorum yapmasın ve konuşmasın yani. Sizlerden rica ediyorum. Ben kötü bir insan değilim. Gelin beraber birlikte bir kamuoyu oluşturalım. Anladınız mı değerli kardeşlerim benim? Bu arkadaşlara söylüyorum ha. Nedir ya insanlar tanımadan daha sohbet etmemişsiniz, benimle bir çay içmemişsiniz. Dedikoduyu, vesveseyi, acayip acayip tip seven, karakteri bozuk insanların bazen bazı laflarıyla hareket etmeyin ya. Arayın beni ya. Arayın. Bir sorun olduğu zaman ve tabii bilgi olduğu zaman paslaşalım. Emek için beraber mücadele edelim. O yüzden sizlerden rica ediyorum bu arkadaşlardan. Hani mücadele etmek kolay değildir. Birilerine sayın diyerek, bazı arkadaşlar için diyorum, laf edebiyatı yaparak hak aranmaz, emek aranmaz. Daha sen sarıların adamlarına sayın diyorsun ya. Ben Mehmet Şimşek'e sayın demiyorum ya. Aramızdaki fark bu ha.
Tamam değerli kardeşlerim benim. O yüzden kimse kimseye çatmasın. Bizim işimiz gücümüz emek, emeğin kazanması. Ha bir de bu ücretler konusunda. Ya arkadaşlar bakın. Biz bunları kamuoyuna beyan etmemiş olsak, ben her gün ücret hesaplaması yapmıyorum değil mi? Ya diyorum ki arkadaşlar bakın bu zam gelirse bak maaşınız bu olur. Aman aman dikkat edelim ha. Peşin peşin haberiniz olsun. Herhangi bir sıkıntı oldu mu örgütlenip gerekli tepkiyi gösterelim diyorum. Öyle mi öyle? O yüzden hep birlikte bu sorunu çizeceğiz. O zaman herkes bir emek veriyorsa kendi yolunda emek versin. Emekçiler de bunu takdir etsin. Takdir onlarındır. Kimse kimseyi yönlendirmesin. <clears throat> Değerli arkadaşlarım benim. Bakın. Bu teklifi göreceğiz. Bugün de gelebilir, yarın da gelebilir. Bu ayın 12'si gerçekten sıkıntılı bir durum. Niye ayın 12'sine toplantı? Zaten kaç kere toplandınız. Ortada teklif olsun, toplantı yapsanız eyvallah diyeceğim. Şimdi burada kokusu çıkar bunun. Bugün yarın kokusu çıkar bunun. İşte bu tekliften sonra artık ortak bir dille hareket etmemiz gerekiyor. O yüzden bu arkadaşlara seslendim. Bu arkadaşlara seslendim, bazı arkadaşlara. Ya arkadaşlar, hepimizin amacı aynı. O yüzden bakın ben burada yaptığım şeyleri tek tek anlattım. Ben ne diyorum ki kaçınız yaptınız? Hani böyle ekranlar başında veyahut da yazı yazarak değil. O polis kameralarının karşısında, o emniyette, o valiliğe kaçınız gittiniz? O yüzden elinizi vicdanınıza koyun, tamam mı? Şimdi ben burada gelmişim, TİS süreci olduğu için kendi işlerim de var. Tabii yapacağım ya, ben aç mı kalacağım yani? He? Ben sendika aidatımı alıyorum. Aç mı kalayım ben? Kendi işlerime bakıyorum. Şu köy gibi bir ortamda kaç gigabyte internet veriyorum ben, harcıyorum bu yayınları yaparken biliyor musunuz? Güneş ışığından çıkıyorum, yayın yapıyorum. Emekçiler de seviyorsa, izliyorsa siz de kendi kendinize iş yapın o zaman ya. Bırakın yani bu işlere girmeyin, ucuz işlere. Değerli arkadaşlar, ayın 12'sinde bazı arkadaşlarımız teklif gelecek gibi zannediyor. Teklif gelmeyecek arkadaşlar 12'sinde. 12'sinde Türk İş'in toplantısı var. Yani 12'sinde teklif gelse aynı güne denk gelmiş olur. O da farklı bir konu. O da ironi olur orada biraz. O yüzden özellikle bu teklif açıklandıktan sonra bu sarı ağların izleyeceği yol çok önemli. Yani orada emekçilere danışacağız falan dediler ya, zaten yetkiyi almışlar. Mesela şöyle düşünün. Cumhurbaşkanımıza biz yetki verdik, Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ondan sonra işte bir konu var. Yani yurt içinde bir konu. Yani savaşla alakalı değil, yani referanduma gidecek bir konu değil. Yurt içinde bir konu var. Bu kararı alırken gelip milletim işte şu fabrikaları kapatalım mı, kapatmayalım mı diye bize mi soruyor Sayın Cumhurbaşkanı?
O yüzden ucuz oyunlar yapmasınlar bu sarı ağalar. İşçiler size yetkiyi vermiş. Ya imzalarsın ya imzalamazsın, greve gidersin ya. Yok biz sizlere soracağız dediğin anda yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun yani, siz kiminle dalga geçiyorsunuz? Yetkiyi vermiş zaten size. O zaman siz orada nesiniz yani? Konu mankeni misiniz? Ben yetkiyi aldım, bu teklifi kabul etmedim, greve gidiyorum diyeceksin. Ve hatta bu teklifi kabul ettim, imza atacaksın orada. Perişan oldu herkes ya. Değerli arkadaşlar, o yüzden tekliften sonra yapılabilecek ihtimalinde, yani ihtimal dahilinde yapılabilecek bu Ali Cengiz oyunlarına dur demek için örgütlenmeye devam ediyoruz. Biz saygısız insanlar değiliz. Sayına hak edene sayın deriz. Şerefsize de şerefsiz deriz. Sıcak gelişmeler oldukça yine ben buradayım. Beni seven, destek veren, burada bir aile olduk. Yani çalışmasak niye çalışmıyor derler. Ha böyle yayın yapsak, çalışsak, emeğin gücü sesi olsak YouTuber oluyoruz. Vallahi bilemedim. <laughs> Karar sizin emekçiler. YouTuber mıyız değil miyiz? Söz hakkı sizde. Ne diyeyim?